YouTube kanalımdan herkese selam olsun. Yine size bugün harika bir tarifim var. Efendim muhteşem oldu. Görüntüsüyle, tadıyla, kokusuyla yine efsane bir tarif. Yine yapacaksınız, yapmalara doyamayacaksınız. Çok da kolay, yine çok da basit, herkesin yapabileceği Antep yöresine ait Ramazan kakesi yaptık efendim. Halep kakesi de deniliyor buna. Lütfen siz de yapın. Ramazan sofralarınızı şenlendirsin. Nefis bir şey oldu, nefis. Efendim Gaziantep yöresine ait e, Ramazan kakemiz harika bir tarif sevgili arkadaşlar. E, Gaziantep'li bir arkadaşımdan almıştım ben bu tarifi. O yüzden bugün yine yapacağım. Harika özel bir tarif. Yani Gaziantep'liler kadar güzel yapar mıyım bilmiyorum ama ben de fena yapmıyorum. Evet, e, tarifimizde neler var? Bir kaşık tereyağımız var. Zaten bütün e, tarif listesini e, sayfamda da, YouTube sayfamda da tarifi verirken ekranda göreceksiniz. Sıvı yağımız var, tuzumuz var. Yumurtaların, iki tane yumurtanın sarısını akını ayırdım. Akını hamurun içine koyacağız. Sarısını üzerine. Mahlebimiz var. Yumurta sarısı, susam, mahlep, sütümüz. Burada da üzeri için yine pekmezimiz, yoğurdumuz ve sıvı yağımız hazırlandı. Evet ve tabii ki mayamız var. Evet, mayamızı ne yapacağız öncelikli olarak? Şimdi bu hamur yoğurma tekniğinde efendim farklı bir şey yaptık dikkat ederseniz. yedi bardak kadar unu ben önceden eledim yoğurma kabıma arkadaşlar. Şimdilik bu kadar yaptım çünkü ölçüler değişiyor. Normalde tarifte yedi bardak su, yedi yedi buçuk bardak ama ben yedi bardağını eledim. E, hamurun kıvamına göre ekleyeceğim ya da e, bu yeter sanırım çünkü malzememizin ölçüleri bayağı büyük ölçüler. Evet, mayamızı elimizde dediğim gibi önceden yine ılımış, soğumuş, yani e, dolaptan çıkarttığımız gibi kullanmayacağız bu mayaları. Böyle ılık. Bunu böyle karıştıracağım. Sonra şekerimizi ekleyeceğim. Burada bir su bardağı kadar şekerimizi ekledim. Şimdi bunları bir güzel karıştıracağım. Unumuzu, mayamızı ve şekerimizi e, güzelce karıştırdım. Karıştırdıktan sonra artık ılık sütümüzü, iki bardak ılık süt sevgili arkadaşlar. Bunlar benim ölçülerim. Ilık sütümüzü ekledim. Şimdi burada bir, bir buçuk bardak, pardon kaşık kadar, yemek kaşığı kadar tereyağımız, ılımış tereyağımız var. Onu ekledim. Burada bir çay bardağı kadar sıvı yağımız var. Onu ekledim.
Evet, burada yumurta aklarımız var. İki tane onu ekliyorum. Tabii ki olmazsa olmazımız tuzumuzu ekliyorum. Ve de tabii ki Halep kakemizin en önemli tadı, lezzeti, kokusunu veren mahlebimiz. İki tatlı kaşığı kadar da mahlebimizi ekledim. Şimdi şöyle yavaş yavaş hepsini şöyle güzelce bir karıştıracağım. Evet, ben yine elimi kattım sevgili arkadaşlar. Ölçüler tam tuttu. Hiç un eklememe falan gerek kalmadı. Gayet güzel, yumuşaklığı da bu, bu şekilde oluyor. Ve ben şimdi bunu iyice yoğuracağım. Bu hamurun özelliği sevgili arkadaşlar, çok iyi yoğrulması gerekiyor. Bir on beş yirmi dakika kadar ben iyice bir yoğuracağım. Hatta tezgaha alıp yoğurmayı düşünüyorum. Vura vura yoğrulacak bir hamur bu. Sonra Antepliler kızmasın bana. Evet sevgili arkadaşlar, hamurumuz böyle şahane bir hamur oldu. Nasıl sünüyor görüyorsunuz. Evet, şimdi biraz da tezgahta devam edeceğim. Evet, Antepli, Antepli ustalarımız gibi böyle tezgaha çala çala, çala çala böyle güzel bir hamur yoğurmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, Halep kakesi. Gaziantep'in Ramazan kakesini biz de yaparız efendim. Bizim neyimiz eksik? İskenderun da yapar, Hatay'da yapar ve de gayet de güzel. Evet, hamurumuzu şöyle tepsi mayalaması da yapacağımız için yarım saat dinlenmesi kafi. Normal oda ısısında şimdi üzerini kapatacağım streçle ve yarım saat oda ısısında dinlenecek hamurumuz, yani mayalanacak. Evet, hamurumuza şöyle bir bakalım. Evet, gayet güzel kabarmış. Biraz da tepsi mayasında zaten bekleteceğiz. Gayet güzel. Oh. Pamuk pamuk güzel bir hamurumuz oldu. Bakın. Gördünüz mü? Severim ben sizi. Hamurumuzu güzelce bu şekilde parçalara böldüm. Yuvarlak bir baze yaptım. Rulo yaptıktan sonra. Evet, şimdi güzel güzel bezeler yapacağım. Ufak ufak. Sonra da kakemizin şeklini yapacağız efendim. Sevgili arkadaşlar, hamurun size iç dokusunu göstermek istiyorum kabardıktan sonra. Bakın. Böyle güzel bir hamur oluyor. Burada da bezelerimi, bu ölçüde bezelerimi de ayırdım. Bezelerimi, bazelerimi. Kimine göre beze, kimine göre baze. Efendim işte hamurumuz bu kalitede oluyor.
Evet sevgili arkadaşlar, bütün hamurumuzu böyle bu şekilde bezelere ayırdık. Bezenin şekli burada önemli değil. Zaten şimdi şekil vereceğimiz için önemli olan bezelere ayrılması. Yani tam aman yuvarlak düzgün bir beze yapalım diye uğraşmayın hiç. Normal bezelerin ebatı buradaki önemli olan. Şimdi kakelerimizin şeklini verelim. Hamurumuzu tezgah üzerinde hepimizin yapabileceği, hepimizin simit yaparken yapıyoruz ya. Bu şekilde şeklimizi verdikten sonra, evet, şeklimiz bu. Bu şekilde tepsimize yerleştireceğiz. Bütün, bütün bezelerimizi bu şekilde yapacağız. Ve sık sık şimdi biraz yaptıktan sonra size tekrar göstereceğim. Evet efendim, kakelerimiz, kakelerimiz şekillerini aldı. Alırken de hamur görüyorsunuz kabardı. İncecik açmıştık ama durduğu yerde böyle güzelce kabaran bir hamur. Zaten tepsi mayası da olacak. Onun için gayet güzel oldu. Şimdi e, üzerini güzel o sosuyla da soslayacağız. Ve önceden ısıtılmış iki yüz on derece fırında pişecek sevgili arkadaşlar. Fırınımızın önceden ısıtılması önemli. Bu lezzeti de mutlaka denemelisiniz. Şahane bir şey oluyor. Akşam çayınızın yanına buram buram kokan o mahlebin kokusuyla, evinizi saracak olan mahlebin kokusuyla mis gibi sofralarınızı şenlendirsin efendim. Sahurda da harika çayın yanına gider. Akşam çayın yanına gider. Sabah kahvaltılarında çayın yanına gider. Bir Ramazan boyunca Antep sokaklarını mest eden bu koku, bu güzel lezzet sizlerin de mutfaklarını mest etsin, sizlerin de evlerinizi mest etsin istedim. O yüzden siz de bu tarifi yapmalısınız arkadaşlar. Yapanların ellerine sağlık. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet, tepsi mayası gelen kakelerimize en son bu özel sosunu üzerine döküyoruz. Yani döküyoruz derken tabii sıvıyoruz. Efendim ne var sosumuzda? Pekmez var, yoğurt var, sıvı yağ var ve yumurta var. Hepsini yapacağım. Evet, kakemize en son bolca susamımızı serpiyoruz. Sonra biraz daha dinlendirip fırına, sıcak fırına vereceğiz efendim. Evet, susam da serpildi. Yine şahane bir güzellik çıktı karşıma. Çok seviyorum. Bu sonucu aldığım zaman çok mutlu oluyorum. Sizler de alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Gerçekten harika. Evet efendim, evet. Bu şahane görüntü tabii ki bizim Halep kakemizden. Evet, Antep usulü Ramazan kakesi yaptık. Antep usulü Halep kakesi yaptık. Ve de şahane oldu. Pamuk. Bildiğiniz pamuk yani. Çok sıcak. Elimi dokunamıyorum ama bu haliyle bile pamuk gibi oldu. Biraz sıcağı çıkınca size parçalayacağım şöyle, onu da göstereceğim.